Arkadaşlar bugün sizlerle beraber böyle bir böyle bir şeyimiz var. Ee, ne diyeyim buna? Heh, işte bu Brawl Stars'taki Cral var arkadaşlar, bu da.
Yalan olacağız, hızla gidersek her kapıyı çalana gir içeri dersek çıkacağız, böyle seversek diğerleri kedilere mundar edersek bulacağız, biz de çıkış yolu önümüzü görecek şekilde gidersek çok dans bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı para para ve lanet annem sen bize dua et pişmanım çok geçmişten kaderim Tanrı'ya emanet kurtulamıyorum hiç rapten başımı kaldıramıyorum içmekten düştüm aleme yüksekten yüksekten ya ya sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba für die Familie sadece aile sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu var arkadaşlar, bu da füzeli. Adı.